Gereksiz Oyuncu'dan yepyeni bir bölümde karşınızdayım. Ama yanımda kimse yok ve bu sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Sizlerle birlikte Minecraft'ta e, yeni mesela bir premium hesap aldınız ve bir şeyler yaptınız, işte direkt oynamak isteseniz girdiniz. E, girdiniz işte dediniz ben bu adı istemiyorum, değiştireceğim, skinim çok kötü, kendime yeni skin yapacağım diyorsanız nasıl yapacağınızı göstermeye göstereceğim. Evet. Ee, hemen giriyoruz. Çok basit bir şey bu. Ee, şuraya minecraft nokta net'e giriyoruz. Ve şuraya da istediğiniz bir yere giriyorsunuz yani skinlerden. Hatta şöyle yapayım. Pardon. Baba. Böyle yazıp buraya gelebilirsiniz. Buradan ya isterseniz şu home'a gelsin. Ya isterseniz buradan istediğinizi yapıp yükleyebilirsiniz. Nasıl yüklenir? Anlayamam. Geliyorsunuz. Buraya şunu tıklıyorsunuz. Yükleniyor. Ya da istiyorsanız editör deyip buraya kendi isminizi de yapabilirsiniz ama şöyle mesela şunu kapatın. Mesela baktığınız şuralarda şeyler var. Gözükmüyor. Şunu kapatın. Sonra şuralara yapın. Şuraya yapın. Şuraya yapın. Bunlar için buraları kapatın. Buralara yapın. Bunu buraya yapın. Buraya yapın. Öyle oluyor. Onu yaptıktan sonra mesela skinim bitti. Daha fazla yapmayacağım ben deyip böyle yapıyorsunuz. Yüklediniz. Kendinize bir skin geldi. Hemen şunu ben gireyim. Girdim. Buradan geliyorsunuz, dosya aç deyip kaydettiğiniz yerden seçiyorsunuz. Kapatalım. Bu skin değiştirme. Adı nasıl değiştireceğiz dersiniz. Buraya geliyorsunuz. Şura basıyorsunuz. Şuraya e-mailinize girdim. Buraya geldiniz. Şuradan profil name diyor. Gördüğünüz gibi ben değiştirdim. Buna basıp buradan değiştirebiliyorsunuz. Ama ben de diyor ki on altı gün var diyor. Ama dikkatli olmanız lazım. Çünkü mesela Adınızı değiştirdikten sonra e, adınızı değiştirdikten otuz gün sonra anca değiştirebiliyorsunuz. Mesela değiştirdiniz, bir gün sonra ben sevmedim tekrar değiştireyim demezsin, diyemezsiniz. İsteseniz de yapamazsınız. Ee, onu yaptıktan sonra otuz gün beklemeniz gerekiyor. Ee, neyse. Bu da bir nasıl desem bir videoda kısa bir oldu galiba, bilmiyorum. Bakalım. üç dakika olmuş. Neyse. Bu videoda bu kadar. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Ee, e, kendinize iyi bakın. Konuşamadım az önce. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.